Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarını son hızla yapıyorum. Bir kısmını çekebiliyorum, bir kısmını çekemiyorum. Şimdi bu kısa bir video çekeceğim. Burada domateslerim var, iki kilogram kadar, bir kilogram kadar da kapya biberim var. Bunları doğrayacağım, çiğden saklayacağım. Bu şekilde bu kaplardan edindim. Çok da uygun. Plastik malzeme satanlarda, poşet satanlarda satılıyor. yüz tanesi yirmi lira. Bunlar da harika oluyor saklamak. Şimdi bunlar da domatesimi küçük küçük doğrayıp buzlukta bu aparatların içerisinde saklayacağım. Biberlerimi de bu şekilde doğrayacağım. Yine bu kapların içinde saklayacağım. Önce domatesten başlamak istiyorum. Küçük küçük domateslerimi doğrayacağım. Kışın çok iyi oluyor. Daha önce buzlukta poşetlerin içinde, buzdolabı poşetin içinde saklıyorduk. O pek güzel olmuyor, akıtıyor. Görünüşü de güzel olmuyor. Bu aparatlar sayesinde daha da güzel, pratik oldu. Difrizde de çok yer tutmuyor buzluklarda. Harika oluyor. Ben küçük küçük doğramaya gayret ediyorum. Şu sarı olan yerini çıkartıyorum. Güzel olmuyor. Yemekte de tam olarak pişmiyor. İçlerinin güzel olmayan taraflarını çıkartıyoruz. Bu şekilde küçük küçük doğrayacağım. Bir tane daha doğrayalım. Daha sonra doğrayıp bitirdikten sonra tekrar görüşürüz. Önce şunu da bir doğrayalım. Domatesimizi halledelim. Konservemi yaptım. Acılı sos yapacağım. İnşallah onu da sizlerle paylaşabilirim. Ve dediğim gibi şu içerisindeki tam olgunlaşmamış olan kısmı alıyorum.
Bu şekilde domateslerimi doğrayıp devam edeceğim. Birer yemeklik doğradım, yerleştirdim. Şöyle kapatıyoruz. Bunu difrize alıyorum. Hiçbir şekilde sızmıyor. Çok güzel oluyor. Görüntüsü de güzel. Saklaması da güzel. Şimdi sıra biberimize geldi. Biberimizi de doğrayıp aynı şekilde saklayacağız. Biberleri yıkadım, temizledim. Şimdi yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Küp küp, küçük, küçük küçük bunları yemeklerde kullanacağız. Biraz da kızartmak için, tava için, fırın yemekleri için de ayrı şekilde doğrayacağım. Kapya biber de harika oluyor kış günü. Kış yaz çok güzel oluyor. Şimdi bir kısmını da dediğim gibi tavada, tava yapmak için, fırın yemeklerinde ve kızartma için biraz uzun uzun kesiyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Daha büyük boyutta bir aparat kullanıyorum. Bunu yemeklik. Daha önce biraz yaptım, iki kilogram kadar kapya biberden ama yetmez. Biraz daha hazırlamak gerekiyor. Biberlerin de rengi güzel. Kadife gibi. Şimdi bunu bir parçaya bölüyorum. Bu şekilde hazırlayıp bitireceğim. Arkadaşlar domatesim hazır. Tabii ki bunlar çok az. Bayağı bir yapmam gerekiyor ama sizlerle paylaşmak için az bir miktarda yaptım. Biberlerimiz Yemeklik ve kızartmalık dediğim gibi fırın yemeklerinde kullanabiliriz. Yalnız domatesler değil ama biberleri iki üç saatte bir şöyle bir silkelememiz gerekiyor ki tane tane kuruyabilsin. Bu şekilde bunları hareketlendirmeliyiz. Tane tane kuru, donunca daha güzel, istediğimiz miktarda çıkarabiliriz. Bu şekilde tamamen donduğunu hissettiğimiz anda bırakabiliriz. Ama dediğim gibi en az üç dört kere bunları bu şekilde hareketlendirmemiz gerekiyor. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler. Hayırlı uğurlu olsun kışımız. Hepimize yaptıklarımız afiyetle güle güle tüketmeyi nasip etsin hepimize, tüm arkadaşlarımıza.